Bolu'da faaliyet gösteren ve beyaz et sektöründe piyasayı belirleyici konumda bulunan Beypiliç ve Erpiliç firmaları Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün radarına girdi. Zehirli atıklarını kesimhanelerinin yanından geçen Büyüksu Deresi'ne boşalttıkları anların görüntüleri ortaya çıktı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından görüntüler sonrasında olayla ilgili inceleme başlatıldı. Ekipler tarafından yapılan tespitlerin ardından tavuk üretimi yapan Beypiliç ve Erpiliç'e arıtmayı çalıştırmamaktan tesis başı bir milyon yüz altmış bin lira para cezası kesildi. Bolu Valiliği tarafından ayrıca iki firma hakkında çevreyi kasten kirletmek suçundan savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Gerekli önlemlerini ve ekiplerin uyarısını dikkate almadan suyu kirletmeye devam eden Erpiliç firmasına ise iki milyon üç yüz yirmi üç bin lira daha ceza kesildi.